Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle oyun oynuyor. Yani Brawl Stars oynayacağız. Hesabını daha yeni açtık. Biraz oynadık beraber. Bok gibi bir hesabı var kuzenimin. O zaman başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, her Brawl Stars video çektiğimde destansı karakter çıkıyor. İnşallah bu sefer de çıkar. Allah! Ne söylemek istersin Eylülcüğüm?
Adam bok göndermiş.
<laughs>
Sen de niye arkadan şey bırakıyor? İz.
Sprey o. Sen daha spreyleri açmadığın için kupan az oldu. Oh, wow, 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 wow. Yürü gitme. Kaç Eylül, kaç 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 kaç.
Ya.
En az kupalı karakterim bu vardı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden bunu aldım. Abo. Ah, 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 ah.
Ne ne?
Güzel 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 güzel.
Ya şunu öldüremedik ya.
Tamam. Hayır. Ah, alamadı yükümüzü.
Bir kaldım.
Sweet and dandy like cotton candy.
Canım dedim.
No rest for the wicked.
Sus dayı.
Bir kocaman
Yalnız bu adam çok güçlü. Eylül gitme Eylül. Eylül o çok güçlü. Mehmet gitme. Mehmet orada adamlar var. Mehmet. Mehmet. Ah Mehmet ah. Kafadan yemiş bir de.
şeyim var.
Oo, adam çok güçlü. Bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika. Ah ah kaç. Eylül kaç.
Ama şey gönderdim ben ona. Niye?
Ah!
Şey göndermiştim ben.
Ulti mi?
Ulti.
Neyse üçüncü olduk. Kupa kaybetmedik ya.
Ne yapacağım tekrar ona? Ha.
Hı. Ya kuzenim ilk defa oynadığında pek bilmiyor arkadaşlar. O yüzden ikimiz de bok
Görevler açıldı.
görev günlük görev ne yaptıkça şey yapacak.
Ha.
Ee, ne oranın ismi? Brawl Pass yolundan ilerleyeceksin hadi. Baş.
Tarçın da geldi mi bari?
Lan ne yapıyorum?
Şunu altından al. Başlıyor. Hı.
Abo <laughs> ya adamlar belalı gibi. Ya abi spreye basacağım diye boş abo dur dur dur. Gelme. Ha orada kalır. Aa, Eylül adam çok vuruyor. Ah, ah.
Gel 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 gel. Bulaşma bulaşma bulaşma. Babaanne.
<laughs> Hadi öldürebilirim onu. Öldü. Yaşasın.
İzleyiciler de kim o diyecek.
Anneannem arkadaşlar. Dur bir dakika. Gelme gelme gelme. Hayır. Hile hile. Aa, hile.
Momo diyor.
Gördünüz arkadaşlar. Eylül saklan Eylül. Eylül geri git Eylül. Eylül kaç. Eylül. Aa!
Döner kebap da. Aa, düşüyordum.
Neden kaçmadın? Ben sana kaç diyorum burada.
Görmedim ki.
Bu.
Çıkış dedim.
En az kupalı karakterim bu var. Senin.
Hazırım değil mi?
De. Ee,
Bir dakika, şeyi yapmalıydık karakter olarak. Onu takayım mı?
tamam El Primo'yu alırsan al. Ama çok güçsüz değil mi ya?
Bir şey olmaz, hadi başla.
Deneyelim. Arkadaşlar çok şey yapmayın. Gale'la kötü oynuyorum. Ya en az kupalı karakterim Gale var. Kuzenim için onu alıyorum. Hesabını daha yeni kurdum.
Ama bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Yoksa bak.
Ben unuttum. O unutmamış. <laughs>
Yoksa güçsüz olurum.
Evet. Oynayamıyorum. Gel lan buraya. Eski hali sürücü. <laughs> Gel lan buraya. Ya abi bu beni öldürür belli olmaz. Aa! Aa, Eylül, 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 öleceksin, öleceksin, öleceksin. Oo, oo! Çok korkunç. Öldüm sandım.
<laughs>
İçimden öldüm. Gelme. Çok korkunç arkadaşlar. Canavar gibi atlıyorlar hepsine. otuz tane yükleri var.
Aha doğru.
Ulti topluyorlar, bana saldırıyorlar. Gebertirim ha. Aa!
Nika'yı öldürebilirim. Ama canım yok.
Ne kamı? Ha tamam.
Nika.
Hayır sus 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 sus. Bir daha deme öyle.
Neden?
Kötü bir şey.
Ha.
Nika de sadece, tamam mı?
Ben de kötü bir şey olduğunu bilmiyordum da.
Ya K yerine G deme. Kötü bir anlam var. Sonra
Eee otururlar.
ağzımıza ederler. Birinci olduk değil mi biz?
Ne bileyim ben.
Galiba bir savaş gününe bakayım. He, birinci olmuş.
Tamam hadi başlıyoruz.
Sus dede.
<laughs>
Bok yiyesice.
Adam bok göndermiş. Ağzımdan da kötü laf çıkıyor ama. Şimdiden özür dilerim.
Bir şey olmaz.
Hadi başladı.
Haydi bismillah.
Oha.
Aa.
Bir de şu haritayı seçmeyelim şimdi.
Ya
Bunu kazandıktan sonra, tamam mı?
savaş topu mu giren?
Savaş topu girelim.
Tamam.
Hemen kapat.
Alejandro.
Aa, sesi çok komik.
Oo.
<laughs> Sesin, sesin niye öyle çıktı?
Aa! Aa! Vurdu vurdu. Geliyorum. Ne oldu? Birisi mi saldırıyor?
<laughs>
Hayırdır lan? Sen kimin kuzenine saldırıyorsun la? King of Rank bir. Abo! Eylül bak bunun ultisi belalı ha. Geç bize atmadı iyi. Kurtulduk. Lan siz kimsi? Oo, oo! Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Adamın yükü inanılmaz fazla.
Tarçın kapıyı nasıl açabilir?
Ha, ha. Eylül Eylül bu adam tek at. Tamam yenilik. Sal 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 sal. Aa!
Ben bir şey dedim.
Biz Arabi ya.
Takım arkadaşımız da oluyordu ama olsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunu mu? Dum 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 dum.
Tamam.
Bunu mu açayım?
Ne?
Çünkü sende öbür oyun modları yok. Sadece savaş topuyla hesaplaşma var. Öbürleri hiç yok.
Savaş topu hazırım dedim.
Lan ne yapıyorsun?
Çınar başlıyor.
Allah! Arkadaşlar kuzenimin ayı yavrusu gibi kedisi var.
Hadi. Oo, bir takım arkadaşımıza bak.
Takım arkadaşım. Uy, güzel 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 güzel. Bak çok iyi. Çok iyi çok iyi. Çok iyi.
Aa, öldü.
Gerçekten muhteşem.
Tamam, zaten bekleme süresi. Süremez.
Aa! Topa yaklaşamazsınız. Bok yiyesiciler.
Geliyor. Sen çekil.
Oy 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 oy.
Hayırdır dayı? Hayırdır?
Aa!
Ana nasıl öldüm kız be?
Aa! Ultim gitti. Adamı ulti kullanayım dedim.
Tarçın neye attı?
Sineklik.
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var. Burayı patlatabilirler mi?
Alamazsınız. O topu alamazsınız. Yasak.
Aa, ben niye oraya gördüm?
Aa, ama top benim arkadaş ya. Top benim kardeş.
Döner kebap ne acı.
Aksesuarım bitti. Aksesuarım kalmadı. Help me, help me, help me. Aa, son saniye. Oo. Orada ulti atmasaydım gidiyorduk ha. Tamam, sana bir pa beleşten asist yaptım, kill asisti. Oha, adam vurmadığı halde öldüm arkadaşlar, gördünüz. Gördünüz arkadaşlar. Darçı sen de adam akıllıdır. Ay yavrusu.
Öldürebilirsin. Ya ben niye ikide burada o
Ya çok kalabalıklar. Üç kişiyi birden nasıl şey yapayım?
takım arkadaşı almasak şu anda yemişler.
Al oğlum, ne yapıyorsun? Ben sana arabası verdim.
Ben bir dahakine karakterimi değiştireceğim.
Vur. Evet, sen El Primo aldın.
Çünkü vurmuyor.
Ya menzili kısa onun. Ya abi gerizekalı adama veriyor ya. Bir dakika, uzatmalara girsin bir maç.
Bekle yanına gel.
Al Eylül. Bir dakika. Hayır. Hayır. Yapma, yapma. Yemeyelim. Ne olur yemeyelim. Ne olur yemeyelim.
Ben niye söylüyorum?
Deme o topa. Topun yanına bile gelme. Yanına ne o? Yakınına. Oğlum atla artık. Oh. Çok zordu, çok zordu. Çok uzun sürdü.
Bir dakika ben şey yapacağım. Ee, karakterimi değiştireceğim.
Karakter değişti. Ender verdi ya. Yapma.
Aa, üç savaş kazandım bilmem ne diyor.
Tıkla Eylül, tıkla tıkla tıkla. Süper Ender. İyi güç puanı.
Bir bok göndermedi.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şu
Aa, hmm.
Ender olmadı. Bir de bin altın. Şimdi hangi karakterini güçlendireceğim? Nita.
Nita'yı güçlendireceğim mi?
Güçlendireceğim mi? Yani güçlendirecek.
Güçlendireceğim.
Hoppa.
Da.
Aksesuarlar açıldı.
Aksesuarı değiştireceğim. Haydi haydi haydi.
Ama param yetmiyor aksesuara.
Tamam.
Maalesef.
Biriktirip alayım.
Bin altın.
Tamam. Biriktireyim alayım.
Tamam, sen Nita'yı aldın. Sen Nita'yı seviyorsun. Yani Nita ile iyi oynuyorsun.
Nita daha fazla.
Yani daha iyi.
Savaş topuna girmişiz.
Değil sana mikrop. Bad boy mu? Ya abi adam e, gay ya. Özellikle gay. Gerizekalı. E Edgar Main, ondan sonra Fang Main.
Hadi doldur. Gücü doldur.
Aa!
Gücüm az.
Aa! Öleceğim!
Oha ya, senden de menzili o kadar uzun değil ki ya. Adam menzilini uzatmış ya. Nasıl bir hileyse. Hayır, hayır.
Öldüm. Hadi.
Dokunmayın.
Tamam tamam tamam.
Dokunmayın o topu. Lan benden ne istiyorsun? Tövbe tövbe. Eylül ulti, Eylül ultini at. Eylül, Eylül. Aferin. Ne? Ya bunlar hile ya. Bunlar hile.
Bazen hangi karakter olduğumu unutuyorum. Ben nasıl öldüm?
Bunlar hep hile ya. Of, çıldıracağım. Bizim adamla bir şey yapmıyor ki. <laughs> Oha, adam her, her vuruşu tek atıyor.
Alırdım, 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 alırdım ama. Ya nasıl öldüm ya?
Yaklaşamazsınız. Siz o topa yaklaşamazsınız. Öl Oha.
Ben burada duracağım.
Abi adam ölmüyor. Of. Ya abi adam hile ya. Of. Adam hile ya. En az bende var. En az kupalı bu var.
Bir dakika. Ne geldi?
Ben de alayım mı o karakterden?
Savaşçılara şey geldi. Hmm. Ha, güçlendiremiyorum.
Boş ver.
Ne o kadar iyi.
Ben karakteri değiştirdim. Clancy aldım. Direkt halledebilirim onları.
Öf, elimde başladı. Savaş topunu niye seçtik ya biz yine?
Sen de değil.
Bir dahakine değiştirelim.
Tamam.
Sevmedim.
Sende sadece hesaplaşma ile savaş topu var ama yapacak bir şey yok Eylül. Aga bu harita Melody'ninki değil ya.
Erol'uni.
Melody'nin... Oo, Ero'nu görmesin. Koş, koş Eylül. Koş Eylül.
Hadi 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 hadi.
Bir dakika. Ya oha, adam çok hızlı kullanıyor.
Aa, şarjım bitiyor.
Ya oha, adam saniye başı aksesuar kullanıyor ya.
Şarjım bitene kadar oynayayım. yirmi şarjım.
Tamam.
Zaten az gidiyor.
Bizim Meister'ı iki saatte bir tane adamı öldürememiş zaten. Koş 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 koş.
Al Eylül sen onu.
Ben gönderemiyorum.
Ver.
Sen benim... Ah.
Abi nasıl bu kadar şey yapabiliyor bu herif? Siz üç kişi kuzenime dalarsınız he?
Ben arkadaşım.
Ya! Ultim gitti. Koş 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 koş. Hayır! At! Hadi be, işte bu be. Y B C mi? Gerizekalı daha Y B C'nin ismini yazamıyor. Hayır.
Hmm. Bir dakika.
Canım çok az.
Yengeci öldürelim. Biri ultisini gönderdi. Hadi, hadi bir gol atarız be.
Aa! Hadi. Hadi. Lan ne yapıyorsun? Gerizekalı Messi.
Tamam, tamam. Tüh sana tüh.
Yes be. Yes be. Adam da Y B C'nin ismini yazamıyor ama. Gerizekalı.
Ama benim şarjım biraz az. Bir iki tur atalım da. Açı kapanışı yaparız.
Tamam mı? Tamam.
Dur bir dakika, bana savaşçılar.
Hmm. Günlük görevler gelmiş.
Ana günlük görev mi? Bana daha gelmemiş.
Aa, ben biri alacağım. Değiştireyim mi oyun modunu?
Değiştir.
Sende sadece hesaplaşma olduğu, hesaplaşmayla savaş topu olduğu için hesaplaşma açıyorum.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Başla. Seni bayağı bir geliştiririz bu oyunda artık.
Yarın gelirsen bir daha açarız.
Hı hı. Ya da ıı, şey yaparız. Seni benim kulübe şey yapacağım. Seni benim kulübe alacağım.
Hı.
Bu maçtan sonra.
Nasıl yani?
Benim kendi kulübüm var. Seni benim kulübe bir alırım.
Ben yaptım ha.
Başkan yardım. Seni bir başkan yardımcısı yaparım. Tamam mı? Ondan sonra. Ya yüklerimizi aldı. Of, iki tane yük yerine bir tane aldı.
Aç sana.
Geliyorum Eylül. Ne oldu? Neredesin?
Tamam.
Canın azsa can basabilirim sana. Gel.
Can bas, can bas, can bas. Ha.
Hayırdır lan?
Hadi. Oh be.
Tamam, senin canın çok fazla.
Kaçmayın lan. Gel lan buraya.
Artık canım bu kadar mı olacak?
Evet.
Oyunlarda.
Yok ya. Sadece bu maçlığına.
Şimdi
Aynen. Ölmediğim sürece bir de. Eylül yardım Eylül.
nasıl yapacağım?
Geliyorum geliyorum. Canın azsa söyle.
Canıma çok fazla. Yani biraz. Öldüm ya.
Hayır. Nasıl öldürdü o seni? İntikamını alacağım. Ya abi adamın ultisi var ya.
<coughs> Ay kolum ağrıdı.
Aa, sen benim kuzenimi öldür.
Şarjım on dokuz, on dokuz. Bir iki bu maçı yenelim. Bir tur daha oynayalım, kapanışı yapalım.
Tamam. Kaçma.
Bir daha söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, yoksa karakter çıkmıyor. Brawl Stars videosu da çekmem yani. Video neydi çekmem.
Kazandık mı?
Evet. Bir kere daha mı kazanacağız şimdi?
Çınar'ın bir, bir, bir kere daha oynayalım, kapanışı yaparız.
Seni bir kulübe alalım. Hele.
Nasıl yani? Bir dakika, şey gelmiş mi?
Ama bak yeni oyun, yeni oyun modu geldi.
Onu da yapalım. Onu.
Ama o çok kötü bir mod Eylül.
Neyse onu bir deneyelim ama.
Aa, dört yüz kupa olmadan kulübe katılamıyormuşsun.
Tamam. Dur bir dakika bir dakika. Savaş modunu şunu açayım. Hadi. Hazır diyelim.
Dur. Düşük kupalı alayım. Ya elmas kapmacada en nefret ettiğim oyun modu. En sinir bozucu oyun modu.
Ne, ne yapıyor? Ne yapıyorsun orada?
on tane elmas toplaman lazım. on beş saniye boyunca da on tane elmas olması lazım. Ya ölmeden
Kaç tane toplayacaktık?
on. Bak kazanmak için on elmas topla. Ya abi ya. Adam özellikle elmas çalma çalmak için şey yapmış ya.
Nereden bulacağız elmasları?
Bak buradan çıkıyor. Siz alamazsınız, size yasak. Aa! Ya geri zekalı A F K ya. Ya abi adama saldırmayı bile bilmiyor geri zekalı ya. Aa! Abi bizim Mortis çok salak. Eylül ne yapıyorsun? Kuzenimi rahat bırak lan.
Ya bu elmasları ben nasıl düşüreceğim onu anlamadım.
İşte çok sinir bozucu bir oyun modu. Oyunda en az oynanan oyun modu diye biliyorum. Elmas kapmacayı oynayanlardan hiç kimse sevmez aga. Elmas kapmaca seven birisini görürsem ya ne bileyim aga. Dünyada yok oğlum elmas kapmaca seven bir.
Ah!
Oha oha! Öldür onu. Öldür onu. Eylül ulti. Eylül ultini at.
Attım ona. Boşa ultim gitti.
O adam ya, o adam yetmiş kere ulti atıyor ya.
Bir dakika, ultim var, ultim var.
Adam ardı ardı ya. Ah, hadi. Ekran ters döndü. İnternet çok kötü. Kaç, kaç. Hayır, hayır. Hayır.
İnternet kötü.
Ah. Beni koruyun. sekize sekiz, sekize sekiz. O robotu öldürmemiz lazım. O robotu öldürmemiz lazım. Aa, öndeler. Ah!
Öldürdük.
Kaç, kaç. Mortis kaç. Mortis, Mortis. Bu bizim takım arkadaşını korumamız lazım Eylül. Gel. Hayır. Kaç. Evet. Hadi. Yendik. Yendik. İşte bu. İşte bu be.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Oh be.
Tamam, hadi kapanış yapalım.
Arkadaşlar e, yarın tekrar oynayabiliriz. Bilmiyorum.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı.
Unutmayın. Kend-, kendinize iyi.
Yani
Yani hepinize görüşürüz.
bakın
Bay bay. Bir dakika, iyi bir karakterle kapanış yapacağım. İyi bir kostümlerle kapanış yapacağım. Bibu, Bombastik ve bu.
ve açılışı kapatıyoruz.
Ruz, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.